Baharın gelmesiyle arıcılık eğitimlerine öncelik vermiştik. Yoğun bir şekilde eğitimlerimiz devam etmişti. Yine bu kapsamda arıcılıkla ilgilenen vatandaşlarımıza kovan desteğinde bulunduk efendim.
Özellikle kırsal kesimde önemli bir gelir kaynağı oluşturan arıcılık faaliyetiyle ilgili arı kovanı desteği yapıyoruz. Merkez ilçelerimizde arıcılık belgesi olan üreticilerimiz bize dilekçeleriyle beraber başvuruyor. Toplamda 750'ye yakın kovan dağıttık. Yakında diğer ilçelerimizde de dağıtımı sağlayacağız.
Biz emekli olduktan sonra 5-6 senedir bu işi yapıyoruz. Sağ olsun Muhittin Başkanımıza takviye kovanlarımızı da veriyor.
Hobi olarak arıcılıkla ilgileniyorum. Büyükşehir Belediye'mizin verdiği arıcılık kursuna katıldım. Kovanlarımı alıyorum Muhittin Böcek sayesinde. Ben de bir arıcı oldum.
Vallahi muhteşem bir şey.
Büyükşehir Belediye'mizin arıcılık kursuna katıldım. Benim arıcılık merakımı uygulayabilmek için bir fırsat yarattı. Muhittin Böcek Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz.